Değerli dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bu videoda arkadaşlar özellikle yurt dışı telefon kullananların veya yeni bir yurt dışı telefon almak isteyenlerin aldıkları yurt dışı cihazları kayıt ettirmeden aralıksız olarak bir yıldan daha fazla nasıl kullanabileceklerini bu videoda sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve zil sesini açarak yeni videolarımdan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi siz de benim gibi bir yurt dışı cihaz aldınız varsayalım ve mevcut IMEI kayıt fiyatlarında gerçekten çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz ve kaydettirmeden kullanmak istiyorsunuz ve yurt dışına gir çık hakkınız da yok. O zaman mevcut yasalar içerisinde bunu nasıl aralıksız ve uzun süre kullanabilirim formülünü arıyoruz. Şimdi tabii ki burada önemli olan şey yurt dışı cihazını kullanmaya ne zaman başlayacağınızla ilgili. Yani siz eğer Şubat'ta aldınız diyelim ya da Mart'ta aldınız diyelim, hemen sim kartını takıp başlarsanız aralıksız olarak 16 ay boyunca kullanamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden burada bu cihazı aralıksız ve kayıtsız olarak 16 ay boyunca kullanmak istiyorsanız bu cihazı arkadaşlar 1 Mayıs itibariyle kullanmaya başlamanız gerekiyor. Yani burada 1 Mayıs'ta sim kartınızı takarsanız arkadaşlar birkaç gün içinde zaten 120 günlük süreniz başlamış oluyor ve başladıktan sonra da zaten arkadaşlar 4 aylık bir sim 1, 4 aylık bir sim 2 olmak üzere toplamda 8 ay kullanacaksınız. Şöyle izah edeyim. 1 Mayıs itibariyle sim kartınızı taktınız diyelim. Ondan sonra arkadaşlar süreniz başlayacak. Burada 1 Haziran 1. ay, 1 Temmuz 2. ay, 1 Ağustos 3. ay ve 1 Eylül itibariyle de 4 aylık sürenizi tamamlamış oluyorsunuz ve sim 1'iniz kapanıyor arkadaşlar. Devamında hemen sim kartınızı sim 2'ye takacaksınız arkadaşlar. Ya da bu fiziksel de olabilir, eSIM de olabilir, hiç fark etmez. eSIM'e de geçiş yapabilirsiniz. SIM 2'ye bu sim kartı tanımladınız diyelim. O da 1 Eylül itibariyle. İkinci sim de 1 Eylül itibariyle başladığında arkadaşlar 1 Ekim 1. ayınız, 1 Kasım 2. ayınız, 1 Aralık 3. ayınız ve 1 Ocak'ta 4. ayınız oluyor ve arkadaşlar SIM 2 kapanıyor ve cihazınız komple arkadaşlar kapsam alanı dışında kalıyor. Ama burada Ocak ayından itibaren sürelerin yenilendiğini varsayarsak arkadaşlar sizin 8 aylık süreniz belki bitmiş oluyor ama yeni yıla girdiğiniz için süreleriniz tekrardan 8 ay olarak tekrardan tanımlanmış oluyor arkadaşlar ve ocağın ilk haftasında sürelerin tanımlandığını varsayarsak siz tekrardan 1 Ocak itibariyle SIM 1'e SIM kartınızı taktıktan sonra 1 Şubat 1. ay, 1 Mart 2. ay, 1 Nisan 3. ay ve 1 Mayıs'ta arkadaşlar 4. ay olmak üzere 4 aylık sürenizi tekrar kullanmış oluyorsunuz SIM 1 için. Gene 1 Mayıs itibariyle de SIM 2'ye SIM kartınızı takıyorsunuz ya da eSIM'se de tanımladıktan sonra arkadaşlar 1 Haziran 1. ayınız, 1 Temmuz 2. ayınız, 1 Ağustos 3. ayınız ve 1 Eylül'de 4. ayınız oluyor ve bu şekilde arkadaşlar ikinci bir kere de 8 aylık sürenizi doldurmuş oluyorsunuz ve 1 Eylül itibariyle de artık cihazınız kapsam alanı dışında kalmış oluyor. Yani totalde baktığımızda 1 Mayıs'tan Öteki senenin 1 Eylül'üne kadar toplamda 16 ay boyunca aralıksız olarak bu cihazları kullanabiliyorsunuz. Fakat sonrasında tekrardan aynı yöntemle aralıksız olarak 16 ay kullanmak isterseniz arkadaşlar, Eylül'den birazcık Mayıs ayına kadar bir yedek cihazla ya da farklı bir cihazla devam edebilirsiniz. Ya da arkadaşlar en azından Eylül'den Ocak ayına kadar sürenin yenileneceği tarihe kadar da gene aynı şekilde yedek bir cihazla devam ederseniz bu şekilde arkadaşlar aralıksız olarak bu yurt dışı cihazları kayıtsız bir şekilde 16 ay boyunca kullanabilmiş oluyorsunuz. Tabii bu ve benzeri formüller kalıcı bir çözüm değil yurt dışı cihazlar için ama hani fiyatların bu kadar yükseldiği bir dönemde ve insanların yurt dışı cihazlara bu kadar rağbet ettiği bir dönemde bu tarz formüller ya da bu tarz taktikler ister istemez işe yarıyor. Ben de bu videoda sizlerle bu konuyla ilgili bilgi paylaşmak istedim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yaparak ve beğeni yaparak içeriklerimi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.